Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yüce Allah eşleri birbirlerine helal kılmıştır. Koca karısının, kadın da kocasının cinselliğinden dilediği zaman istediği şekilde yararlanabilir. Fakat eşler arasındaki bu cinsel özgürlük alanı büyüklüğüne rağmen sınırsız değildir. Yani eşler arasında cinsel haramlar vardır. Bu haramların bir kısmı daimidir, bir kısmı da geçicidir. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu konuda hiç unutulmaması gereken en önemli nokta insanın yaratılış gayesidir. İnsan Allah'ın yüceliği karşısında kendi güçsüzlüğünü kabullenmesi ve her hareketini Allah'a kulluk olarak yapması için yaratılmış bir varlıktır. Öyleyse yemesi, giymesi, yatması ve kalkması gibi cinsel ilişkisi de ibadet olarak yapılmalıdır. Haramdan sakınmak, Allah'ın nimetinden helal olarak yararlanmak, yapacağı hayırlı işler için fikrini meşgul eden cinsel arzuyu sağlam düşünebilmek için gidermek, koca karının, karı da kocanın hakkını ödemek ve en önemlisi Müslüman nesli yetiştirmek amacıyla yapılan meşru bir cinsel ilişki ibadettir ve insana aldığı zevkler yanında sevap da kazandırır. Kişinin zevkini yaşamasında hiç sevap olur mu diye soran sahabiye Allah Resulü Efendimiz o suyu haram bir yere akıtsaydı günah olmayacak mıydı? Öyleyse helalinden akıtması da sevaptır buyurmuştur. Öbür yönüyle insan arzu ve şehvetinin esiri olup sırf zevki için yaşar hale gelmemelidir. Bu ondaki hayvani güçleri geliştirir, meleki güçleri zayıflatır ve insanı alçaltır. Halbuki bütün zevkler gibi cinsel ilişki zevki de bir gaye değildir. Bir gaye için yaratılmış insana Allah'ın bir hediyesidir. İnsandan neslini sürdürmesini istemiş ve bunu Allah'ın istediği doğrultuda yapması halinde kendisine cennet vaat edilmiştir. İse cinsel ilişki zevki gibi peşin bir avansla verilmiş ve sanki öbür alemde alabildiğine tadacağı zevklerden daha dünyadayken ona parmak ucuyla hafifçe tattırılmıştır. Ya da yorucu çabalarla yüce bir gayeye ulaşması istenen insana gönül eğlendirme türünden çerez takdim edilmiş ve asıl ziyafetin sonda olduğu bildirilmiştir. Tıpkı zor bir işe koyulan çocuklara işi sonuna kadar götürmeleri için verilen oyuncaklar gibi. O çocuğun verilen işi bırakıp bu oyuncakla eğlenmesi, oyuncağın veriliş amacına ne derece zıtsa insanın cinsel zevklerine gaye olarak görüp sırf onlarla meşgul olması da yaratılış gayesine o derece zıttır. Adet ve lohusalık halinde cinsi münasebette bulunmak.
Kadınların 3 özel halleri vardır. Bunlar 1. Adet hali, 2. Lohusalık, 3. İstihaza. Adet halinde bulunan kadının bu suresi 3 veya 5 gün arasında değişebilir. 10. günden sonra özre girer ki bu demek oluyor ki 10. günden sonra adet hali devam etse bile Kur'an-ı Kerim okuyabilir, namazını eda edebilir, diğer tüm ibadetlerini yapabilir. Adet halleri devam eden hanımların yapamayacakları: namaz kılamazlar, oruç tutamazlar, Kur'an okuyamazlar, Kabe'yi tavaf edemezler, camiye giremezler, eşine cinsi yaklaşımda bulunamazlar. Adet halleri bitince gusül abdesti almak farzdır. Adet günlerinde kılamadıkları namazları kaza etmezler. Bunlar merhameti büyük yüce Rabbimiz affetmiştir. Ramazan ayında tutamadıkları oruçları kaza ederler. Adet haliyle ilgili Şafiler şu hallere dikkat ederler. Adetin en azı bir gün bir gecedir. Çoğu 15 gündür. İki adet arasındaki temizlik süresi 15 gündür. Bu temizliğin üst sınırı yoktur. Kadının adetten kesilmesi için belli bir süre yoktur. Bazen adet görme hayat boyu devam edebilir. Adet halinin ekser müddeti tamamlansa bile kadın yıkanmadan cinsi münasebette bulunmak caiz olmaz. Lohusalık hali en fazla 40 gün sürer. 40. günden sonrası özürdür, özre girer. 40 günden az sürerse gusül edilir ve ibadetlere devam edilir. Ara ara kesilip devam eden lohusalıkta kesilen günler de lohusalıktan sayılır. Adet halinde haram olan her şey lohusalık halinde de haramdır. Lohusalık bitince hemen gusül abdesti almak farzdır. Lohusa hallerinde kılınmayan namazlar kaza edilmez. Ramazan ayında tutulamayan oruçların kazası mecburdur. Şafilerde lohusalık süresi en az 40, en fazla 60 gündür. 3. İstihaza, hastalık kanı, kadınların gördüğü kanama hali 3 günden az bir zaman sürerse bu adet hali değil, kadın için mazeret sayılır. 10 günden fazla süren kanama, 40 günden fazla devam eden lohusalık, 9 yaşından küçük olanlarla hayızdan kesilmiş olan kadınlardan ve hamilelerden gelen kan böyledir. Bu hallere istihaza denir. Adet ve lohusalık hallerinde haram olan şeyler istihaza halinde haram değildir. Kadınlar istihaza hallerinde namazlarını kılarlar, oruçlarını tutarlar. Çünkü bunlar bunun kanaması gibi normal bir kanama sayılır. Arka organdan temas etmek. Kadına arka organdan, anüsten cinsel ilişkiye girmek ne şekilde olursa olsun kesinlikle haramdır. Şayet kadın bu işe razı olacak olursa o da büyük günah ortak olur. Eşler arası bile olsa anal ilişki livata olarak adlandırılmış olup yasaklanmıştır. Kur'an'da cinsi münasebetin ana gayelerinden birinin neslin devamı olduğu ifade edilmiş ve kadının cinsel organından olmak şartıyla ilişkinin şekil açısından serbest bırakıldığı bildirilmiştir.
Ey Muhammed! Sana kadınların aybaşı halinden de soruyorlar. De ki o bir eziyettir. Onun için aybaşı halinde oldukları zaman kadınlardan çekilin ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. İyice temizlendikleri zaman ise Allah'ın emrettiği yerden onlara varın, yaklaşın. Şüphesiz ki Allah çok tövbe edenleri de sever, çok temizlenenleri de sever. Devamındaki ayette de şöyle buyrulur. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. O halde tarlanıza dilediğiniz gibi varın ve kendiniz için ileriye hazırlık yapın. Allah'tan korkun ve bilin ki siz mutlaka onun huzuruna varacaksınız. Ey Muhammed, müminleri müjdele. Buna göre cinsel ilişki üreme organından olmak şartıyla her türlü ilişkinin helal olduğu bildirilmiştir. Öyleyse dışkı yerinden cinsel ilişki helal değildir. Başkalarının yanında ilişkide bulunmak. Eşler arasındaki cinsel haramlardan biri de başkalarının yanında ve gözleri önünde sevişmek ve ilişkide bulunmaktır. Yaratılışında ilahi düzene İslami inanç ve sorumlulukla pekiştiren, hiçbir insanın yapamayacağı derecede aşağılık olan bu iğrenç fiil çok yönlü bir haramdır. Haramlığını gösteren delillerden bazılarını şöylece sıralayabiliriz. Eşlerin göbekle diz kapakları arasını istisnasız herkesin önünde örtmeleri farz, açmaları ise haramdır. Bir açılması haram olan organların teşhiriyle yapılacak ilişkide haram olur. Bunun bir tek istisnası kişinin eşlerinden biriyle diğerinin yanında ilişkiye girmesidir ki bu tür ilişki bile kişi zaviyesinden kaçınılması öğütlenmiş mekruh bir davranıştır. Özellikle cinsel hayatın mahremiyetinin korunabilmesi, daha açık bir ifadeyle eşlerin çıplak veya ilişki halinde görülebilmesi için evlere izinsiz girilmesi Kur'an buyruğuyla yasaklanmıştır. Oruçluyken cinsel yaklaşımda bulunmak. Oruçlu olan kimse orucu bozacak şeylerden kaçındığı gibi orucun sevabını azaltacak şüpheli durumlardan da kaçınmalıdır. Oruçlu olduğunu bile bile cinsel ilişkide bulunmakla oruç bozulur. Hem kaza hem de kefaret gerekir. Buhari, Sam 30. Kişinin hanımını sadece öpmesiyle orucu bozulmaz. Ancak kendine güven olmayan, işi daha ileri götürmek endişesi olan kişinin hanımını öpmesi ve kucaklaması mekruhtur. Eğer öpmek veya kucaklamakla boşalma meydana gelirse sadece mekruh olmakla kalmaz. Aynı zamanda oruç bozulur ve gününe gün kaza gerekir. Cinsel görevden kaçınmak. Evlilikçi cinsel haramlardan biri de eşlerin her birinin cinsel görevlerini zamanında ve gereğince yapmasıdır. Her bir haram iç huzursuzluğa sebeptir. Bir diğer haramı davetçidir. İşlenildiği ortamın huzurunu ve bereketini giderici. Devrimizde pek çok eşteki ruhsal tedirginliğin, teşhirciliğe varan giyim tarzının, zinaya sürüklemenin, tatminsiz ve güvensiz yaşantının temel sebeplerinden biri de cinsel görevleri anında ve gereğince yapmama haramının çok çok işlenmesidir.
Özellikle kadınların pek çok işlediği bu haram üstelik önemsenmemektedir. Önemsenmeyen bazı olumsuz eylemlerin ise günahkar kılacağı hususu Kur'an-ı Kerim'de açıklanmaktadır. Yüce Allah şöyle buyurur: Siz bir işi önemsiz sanırsınız ama o Allah katında büyük bir günah olabilir. Kadının cinsel görevden kaçınması. İslam dininin sunduğu cinsel haramlardan biri de kadının hastalık gibi sıhhi, adet ve lohusalık hali gibi dini bir özrü olmaksızın kocasının cinsel arzularına karşılık vermemesi, cinsel görevinden kaçınmasıdır. Cinsel hayat, evlilik hayatının temeli ve yaşatıcı sebebi olduğu için özellikle kadın cinsel görevini yapmaması, yapsa da sık sık engeller çıkarması açık bir zulüm, kesin bir haramdır.